Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Bugün iki konumuz var bu videoda. Birinci konumuz yeni karakter, yeni Brawl Pass karakteri Sam olacak. İkinci konumuz da ucuz taş fiyatları. Yani ucuz taş alma yöntemi olacak. Bildiğiniz üzere 13. sezonda kim vardı? Otis vardı Brawl Pass'imizde. Bir dakika. Evet, burada. Otis'imiz var. Ve arkadaşlar, gördüğünüz üzere şurada 2 gün 16 saat sonra 14. sezon gelecek ve o 14. sezonda ki kromatik karakterimiz Sam olacak. Oyuna da geldi zaten. 14. sezonda gelecek yazıyor. Şimdi bunun aksesuarlarını, yıldız gücünü, aksesuarını, yıldız gücünü bakacağız. Ve deneyeceğiz. Nasıl bir karakter size anlatacağım. Bir tane aksesuar, bir tane yıldız gücü var. Hemen aksesuarına bakalım. Manyetik alan adı. Sam yerdeki eldivenleri etkinleştirerek etraftaki düşmanları yakınına çekebilir. Yani arkadaşlar, bildiğiniz üzere Sam'in ultisi var. Atıyor onu ve gittiği yerde duruyor. O arkadaşlar etrafında yakında olan, yerde dururken yakında olan karakterleri çekiyor. Yıldız gücü de güçlü iyileşmeymiş adı. Sam'in sağlığı vahşi eldivenlerini geri çağırır çağırmaz %30 iyileşir. Yani ultisini attı ya. Ultisini attıktan sonra gene ultisi dolunca ve onu kullanınca ultisi geri geliyor. Ultisi geri gelince de canı %30 iyileşiyor. Atıyorum 900 canı varsa 300 yükseliyor canı. Şimdi hemen bu Sam'imizi bir deneyelim. Evet. Ha, bir de şey, çok güzel bir özellik bence. Maça başlar başlamaz gördüğünüz gibi ultisi dolu oluyor. Bakın arkadaşlar, böyle atıyorsunuz. Birinci seviyede mesela 1400 hasar veriyormuş. Bakın arkadaşlar, ultisi doldu ya. Mesela haritanın diğer ucuna gidiyorum. Haritanın diğer ucuna gidiyorum ama gene de bakın çağıracağım şimdi, bakın. Attım ulti, geliyor. Arkadaşlar geldi. Ve o aksesuarına bakmıştık hatırlıyorsanız. Arkadaşlar, o aksesuar nasıl biliyor musunuz? Şimdi bunu atıyorsunuz. Attınız ya. Aksesuara basınca bunun yakındaki adamları, buradakileri, 4 adamı çekiyor. Yani yakınındakileri çekiyor.
Böyle bir karakter işte atıyor. İşte bir saniye. Böyle ultisini çekiyor. Ondan sonra arkadaşlar bir de atıyor ya ultisini. Ultisi orada duruyor. Ultisini sonra geri alabiliyor. Yani hiç hasar vermeden ultisi dolu olabiliyor. Maç başında direkt doluyor. Bunu tekrar tekrar alabiliyor. Güzel bence. Ama menzil çok düşük. Hasarı 800-800 vuruyor. 3 tane mi vuruyor? Bunu tam göremiyorum. Yo, 2 tane vuruyor. 800-800. Birinci seviyedeyken 800-800 1600 hasar vuruyor. Bir kutu kırarken yani iyi bir hasar birinci seviyeye göre bence diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumları yazmayı unutmayın. Ve ikinci konumuza geliyoruz arkadaşlar. İkinci konumuz ucuza taş almak. Bildiğiniz üzere Android'de taş fiyatları şu an gördüğünüz şekilde. Ama biraz sonra sizi Apple'daki taş fiyatlarına götüreceğim ve onlar daha fazla olacak. Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Apple'daki Brawl Stars taş fiyatlarına geldik. Gördüğünüz üzere 2000 taş mesela 2200 lira. Buna 170 taş 219 lira. Android'de ama kaç lira arkadaşlar? 170 lira. Gene pahalı mı pahalı. Mesela 360 taş App Store'da 450 lira. Android'de 320 lira mı öyle bir şey. Yani arkadaşlar taş almayı planlıyorsanız ya tabii ki ben hiç kimseye yani o bir oyuna taş al, pardon, bir oyuna para yatırmasını önermem. Çünkü arkadaşlar atıyorum 100 lira yatırıyorsun oyuna. Arkadaşlar o 100 lirayla mükemmel bir atıyorum burger menü yiyebilirsin. Karnını doyurabilirsin mesela bir günlük. Mesela burada 80 taş alıp ne yapacağım? 1 mega kutu alacağım. Bir mega kutudan karakter çıkma oranı çok düşük. Yani ama bazı insanlar var yatırıyor işte. Onlara da önerim şu ki Android'den yatırsalar daha ucuza geliyor. Mesela atıyorum 2000 taş alacaksın ki muhtemelen böyle bir milyonlar olan YouTuber'lar harici kimse 2000 taş almaz diye düşünüyorum. 2200 lira burada. 2000 taş Apple'da. Android'de 1700 lira. Android'de çok daha ucuz. Sonra 30 taş mesela 45 liraya arkadaşlar. 45 lira Apple'da. 30 taş. Bu da kaç lira? Bu da 35 lira. Mesela arkadaşlar Brawl Stars'taki eskiler bilir. 2000 taş 700 liraydı ya. Harbiden 700 liraydı. Ya bu Brawl Stars'ın sorunu değil. Neyse, oraları çok konuşmayalım. Bir de arkadaşlar giriş ekranında gördüğünüz gibi kulüp dükkanı mağazasında yeni kostüm gelecekti. Hatta burayı bir daha bir görelim şöyle bir dakika. Göremedik. Burayı bir daha bir görelim. Şöyle. Ha, evet arkadaşlar, bakın şurada Lola kostüm var. Gördünüz değil mi? O giriş şeklinde Lola kostüm vardı. O güzel bir kostüm. İyi bir kostüm. Ya bu arada arkadaşlar 18.000 kupa olduğum videosunda kanalımdan izleyebilirsiniz. 18.000 kupa oldum. Tabi yüksek kupa mı? Hayır ama birinci Supercell gördüğünüz gibi 42 karakter verdi bana sadece. Tamam, az değil de yani arkadaşlar bu kadar karakter var ve benim oyunda en çok istediğim karakter Mortis ve Mortis bana çıkmıyor. Geçen gün yine karakter çıktı, Eve çıktı, dün çıktı. Ama ben Eve hiç istemedim ki arkadaşlar yani. İstemediğim karakterleri bana veriyor. Ve yani siz de arkadaşlar üstünüz yani çok şey yapmayın ama bana darılmayın ama yani siz de like atmıyorsunuz. Bu aralar biraz kötü. Üzülüyorum ben arkadaşlar. Üzülüyorum yani. Niye? Çünkü siz videolarıma like atmıyorsunuz. Bana istediğim karakter çıkmıyor. Üzücü. Evet, bu videomuz bu kadardı. Bu videonun yorumlarını yazmanızı istediğim şey ne biliyor musunuz? Sizce iki şey var. Bugün yorumlardaki sohbet konumuz. Eğer Sam'i beğendiyseniz yorumlara beğendim ya da beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Ve arkadaşlar Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakteri yazın. Evet, bu iki şeyi yazın. Neyse, seviliyorsunuz. Video like atarsanız beni memnun edersiniz. Kanalımdaki diğer videoları seviyorsunuz. Beni seviyorsanız kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Hepinize görüşürüz. Bay bay.